Beyefendi şimdi bir kere şunu takın. Ilgaz bunlar ne lan? Haydi bakalım en azından gittiğinizde güzel alacağız. Ya çantadan bunlar çıkıyor.
Lan hadi kız bekliyor kız.
Aa özür diliyorum, özür diliyorum, özür diliyorum. Bu senenin modası. Bu senenin modası. Daha iyi bir koşulda inşallah bunu deneyeceğiz.
Prodüksiyon bir tane yatakla beraber Ezgi gelsin.
Olur. Olur. Ha, acı çekmeyin diye vuracağız ki o atlara da yaparlar böyle. Bacağı falan kırıldı mı? Ha, böyle yaparlar.
Prodüksiyon kızın yatağını getir. Ezgi sen evin içinde deli gibi dolanıyorsun. Babam da babam.
Şimdi beyefendi şöyle yapacağız.
Babam.
Ben yarayı iki baştan saracağım ki kan kaybı minimuma insin. Gittiğimiz yere kadar bizi idare etsin.
Tamam.
Hayatımda böyle gerzek bir pansuman da görmedim ama yapacak bir şey yok.
Hadi al çocuğu da arabaya.
Evet, haydi bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz?
Aa, bahçıvana.
Ya morga. Çünkü siz anca oraya yetiştirebilirim. En azından demirde soğuk.
Arkadaşım söyle de ki 4 gündür tuvalete çıkmayan adam var, beraber ona gideceğiz.
4 gündür tuvalete çıkmayan bir adam var. Beraber lağmana gidiyoruz şimdi. Aman demiri yere değdirme. İşte hep mikrop oldu ya. Hep mikrop oldu. Haydi bakalım. Dikkatli. Bacağın da kırık. Nasıl olacak bilmiyorum. Hangisi kırık?
Fa.
Çok güzel. Haydi bakalım. Ama dizden kırıktı değil mi? Bilekten değil. Haydi bakalım.
Arkadaşım <laughs> gel buraya.
Benim. Benim.
Çocuğu soksana içeri. Nasıl girecek o arabaya?
Ha çocuğu komple içeri.
Evet.
Evet. Şimdi beyefendi şöyle yapacağız. Haydi bakalım. Dur kızın gözüne girecek. <clears throat> Evet buyurun. Dur ayu kapıyı açmadım daha. Şimdi oraya kapıya çarpınca demir komple bana da geldi. Hadi bakalım nasıl gideceğiz şimdi? Aa. Dur önce ben geçeyim gel. Allah kahretmesin ya. Çok kötü oldu ya.
Öne bineceksiniz lan, başka çareniz mi var?
Yok buradan yürüyeceğim artık. Çok kötü oldu böyle olmaz.
Sen onu kendine niye sokturdun?
E işte o kapı kapalıydı. Bu geldi kapıya böyle cart diye vurunca geldi, demir önden bana da girdi.
E niye kendine girdirtiyorsun demiri?
Ne bileyim hoşuma gitti ya öyle.
Evet gel öne.
Ben tek mi gireyim? Yaralanmadım mı ben?
Hayır. Ne oldu?
Az kaldı direksiyonu unutuyordum. Bugün tetanos haftası ilan edecektik.
Evet çabuk gelin şuraya. Gel. Ezgi bir daha ara şunu.
Ay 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 ay. Ay.
Açsana.
Aradığınız numara şu an ay demek.
Arkadaşım.
Aradığınız... Alo, 112 acil.
Beyefendi, bakın lütfen sizi bekliyorum. Babamın durumu ciddi diyorum.
Hanımefendi şu an dört yolu döndüm, sizin oraya gelmek üzereyim.
Ama lütfen ya, böyle olur mu? İnsanın canı söz konusu burada.
Hanımefendi.
Ses duymuyorum. Geldiğinize inanmıyorum de Ezgi. A'yısı duyulmuyor.
İnanmıyorum, ayiniz duyulmuyor.
Gelince ben bir AI yapacağım size, feleğinizi şaşıracaksınız. Haydi bakalım AI AI.
Evet müzisyen gel.
Babasısın.
Geldik mi biz?
Ha geldiniz. Gelin evin önüne. Babasısın müzisyen, yat.
Bu kalsın burada değil mi?
Hayır, al onu da sana yardım etsin.
Ya adamın bacağı kırık. Trafo var kolunun altında.
Olsun, sana yardım edecek. Sen tek başına geldin. Prodüksiyon bir de sedye getirin bunlara. Adamı taşırsan nasıl taşıyacaksın?
Buyur.
Ya sen şu kafandaki şeyi çıkarır mısın Sarp?
O ne oğlum?
Evet, sedye.
O öbür omzuna koy. Bu yerli arabalar hep başa bela ya.
Ezgi sen geç yerine, Ezgi geç. Evet, acil gel arkadaşım.
Çok teşekkür ediyorum.
Ezgi yürüyüşü unutma arkadaşım. Ezgi camdan bakıyorsun. Bak camdan aşağı. Gör bunu.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
<laughs>
Ya ne yapıyor bu, nasıl? Böyle yürüyüş olur mu ya?
Arkadaşım. Hayır, seni görünce umutlanacak.
Beni görünce umutlanır tabii.
Umutlanacak seni görünce. Görsün. Ezgi umutlan.
<laughs>
Tövbe yarabbim.
Biliyorum babam kurtulacak de Ezgi.
Biliyordum babam kurtulacak.
Kurtulacak öbür
Bakın üçüncü kattayız beyefendi. Kendi etrafınızda gezinmeyin.
Geldik.
Üçüncü kattayım. Beyefendi.
Seyirci uyuma. Kapa şu kapıyı. Evet, vur.
Hanımefendi kapayın, cereyan yapıyor.
Vur kapıyı. Atla boynuna.
<laughs> Ay beyefendi.
Pardon.
Ezgi ağlamaklı gülmekli manyak bir şekilde.
Hanımefendi hemen epidural aspirin yapın. Kanı sulandırır.
Arkadaşım kadına hareketlerinle sana güvenebileceğini göster.
Hanımefendi bırak yavrum bırak, şey yapma, kendini yorma. Hanımefendi kusura bakmayın, hiç tedirgin olacak bir şey yok.
Beyefendi.
Lütfen şöyle gelin, bir bardak su için, bir şey yapın, bir üstünüze rahat bir şey giyin, bir duş alın.
Tamam. Tamam.
Sarp de ki hiç güvenmeyin bana bakın de.
Ben de alayım.
Kendini göster kadına.
Bak halime bak. Ona güveni duşa...
Yavrum bir dakika, bir duş alalım, ondan sonra konuşacağız.
Arkadaşım!
Şimdi bunlar hijyen. Hastayla ilgileneceğim için bir duş almam lazım.
Ne olur yapma.
Evi de bilmiyorum, ev sahibinin yardımcı olması lazım.
Yapma arkadaşım.
Ben niye duş alıyorum?
İşte düşün. Yani artık tıp nereye geldi? Hastayla doktor iç içe.
Ezgi bana ne kafa sallıyorsun? Evine doktor gelse duş al dese ne yaparsın?
Çok da mantıksız gelmedi. Düşünüyor kadın.
Ay terledim mi diye kendimden şüphe ederim yani.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben demin yarı yolda kırmızı ışıkta donu sıktım geldim ama tekrar şey oldu tabii, ıslandı. Babanız nerede?
Böyle babam hemen...
Ben girikeyim desene Sarp.
Girikiyim.
Girik mi?
Ne?
Ben girikim de girikim.
Giritli mi?
Hayır. Hani bana demir girdi manasında. Ben girikim burada, siz çene çalıyorsunuz.
Sen normal Türkçesini söyle. Hiçbir halt anlaşılmıyor.
Demir girdi, siz de konuşuyorsunuz ya.
Beyefendi, o kolunuzun altındaki nedir?
Babanıza getirdik.
Al geber. Kanamadan geber. Tamam.
Arkadaşım!
Bundan kurtulduk. Buna bakalım.
Beyefendi, babamın şu anda şuuru yerinde değil. Ara sıra gözlerini açıyor ama yine de.
Ay çok özür dilerim. Ama alın teridir. Rahat ol. <clears throat>
Bir dakika dursana, bir dakika dur.
Evet. Şu.
Bu <laughs> öldü mü şimdi?
Tetanoz büyücüsü.
Benim hikayemde bu ölmüyordu.
Benimki de öldü.
Arkadaşım, kaldır şunu, sana yardım etsin. Kan pompalı ona.
Beyefendi. Beyefendi.
Ha, ne oldu ya?
İşimi zorlaştırmayın. Ağzınızı burnunuzu kırarım. Ayağınız zaten kırık. Şimdi beyefendi çok teşekkür ediyorum hanımefendi. Ya bu site yöneticisinin burada ne işi? Dur, dur. İnsafsız dur.
Demiri çektiğin yere bir şey sok. Kadından bir şey al hemen.
Şimdi demiri çıkardığımız yere bacağımı sokacağım artık. Çünkü kanı durdurmamız lazım. Ondan mütevellit de. Evet, evet. Şimdi
Özer, senin ağrın var müzisyen, bağır. Müzikal bağır.
hastanın zenci akrabası geldi.
Evet müzisyen.
Bu benim Tarsus'ta gördüğüm ilk kaza.
Ah babam, babam, ben ölem, ben ölem.
Arkadaşım şu çocuğun deliğine bir şey sok. Kurtar şunu, kanını durdur.
Bunu böyle tutacaksın. Günde 2 defa değiştireceksin.
Tamam.
Tamam mı yavrum?
Tamam. Tamam.
Sarp, evet kalk yardım et Sarp.
Hadi bakalım.
Evet.
Büyük geçmiş olsun, büyük geçmiş olsun. Zaten...
Teşekkürler lütfen.
Ezgi fırçala şunu.
Efendim?
Fırçalasana.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Hep leke olmuş buralar ya.
Hayır hayır hayır. Ezgi seni fırçalasın.
Ha. Niye beni fırçalıyor? Ben ne yaptım ki? Yetişmeye çalışıyorum. Hangisini birine yetişeceğim ben?
Arkadaşım.
Evet.
Ne için fırçalıyor?
Fırçala şunu baban şey.
Geç geldim diye mi?
Ha.
Öyle fırçalama, ağzınla fırçala. Ya Ezgi! Bağırarak fırça at.
Ya olur mu böyle şey ya? Bu ne terbiyesizlik, adam ölüyor, can çekişiyor. Hep aynı şey. Hep mi ambulans geç kalır?
Hanımefendi.
Ha?
Evet.
Ne oluyor? Deli ettiniz beni be!
Hayatım.
El kol yapma! Kendi gel!
Sarp, kadını sakinleştirsene.
Bir sus be!
Yürü be!
Sus!
Bu bana gelir.